Merhabalar arkadaşlar. Bugün birlikte Captain Tsubasa Zero oynuyoruz arkadaşlar. Evet, yeni güncelleme geldi. Sanırım Natureza dönecek. Gem atar mıyım? Hayır. Bir de güzel bir video olacak diye düşünüyorum. Evet, Natureza gelmiş. Bakayım bir. Ha, ne gem bu? Bu da belli değil ki. Paid mi ne? Neyse anlarız şimdi. 2830 gem oluruz bugün zaten. 5000 gem eventi de gelmiş. Ben bakayım. Ona özel bir şey gelmiş mi? Yok. Tamam. Şimdi burada ranking match de açıldı. Bayağı güzel bir video olacak. Önce bir gemleri toplayalım. Oradan maçı yaparak. Ben maçları yapıp hemen geliyorum. Evet, bitirdim maçları. Yalnız bu 3 milyonluk takım bildiğin dağıttım. 8-0 ne ya? Benim takım ne olmuş ya? Bir önceki videoyu hatırlıyorum. Yatmış gibi çıkardık diye sevinmiştik. Neyse tamam. Takım yani en sonki videoya göre uçmuş gördüğünüz gibi. Ya, şu an kaç tane gem alacağız yani? Bir süre saydım sonra beynim yandı. Bakayım kaç tane alıyoruz. Kaç tane aldık ya? 5683 oldu. Kaç tane almış oluyoruz? 3400 almışız. Okey, o zaman bunu 4400 yapalım hemen. Hemen. Daha almadım. Pazartesi günü gelen 1000 gem hediyesini. Onu alacağız şimdi. 4400 gem olacak toplamda bu videoda. Ranking maçı oynayacağız, sonra kapatırım videoyu. Bayağı uzun ya maçlar. En yüksek golü 3 milyonluk takımda attım. Tam tersi olması gerekirken. İn aşağı.
Şu 10 yapalım bunu. Okey. Şimdi bu gemleri ne yapacağım diye sorarsanız, bir hafta sonra Galvan geliyor bir tane. Ultra Premium olacak diye oraya Misugi'yi atmayacağım. O zamana kadar gem biriktireceğim. Videoya atarım transfer videosunu. Okey, 1000 gemimizi de aldık. Şimdi bir tane ranking match yapalım. Kapatırım sonra videoyu. Kısa oldu bu video, sıkıntı yok. Bir de bir saniye. Yeni hediye gelmiş mi? Yok, daha vermemişim. Hem 275 alırım bu seferkinde yeni hediyeyi. Tamam, girelim oyuna. Ay dur, yanlış takımla ya. Geri çıkacağız. Zaten ödüllü falan gelmişti oyuncuda. 2 milyon 103 bin. Ha, çıkacağız. Yanlış girdik. Eski takım. Eski takım da 2 milyon 606 bin daha yüksek. Neyse, çık hemen. Takım gösteririm. Hemen. Şimdi zaten görürsünüz. Şuraya gel. Evet. Ya, takım bu. Şurada zaten kalede Wakashimazu'yla. Alamadım Hernandez'i. Şuraya Soda geldi. Onun dışında Çaçibanalar geldi buraya. Aoi geldi. Yeni bir tane. Hernandez transferinden çıkıyordu bu. Sonra Shaw geldi. Levin geldi. Ovayran geldi. Uaruga geldi. İlk uarım oldu. Daha yani hiçbir hesabımda orayı görmedim ben. İlk defa burada çıkardım bir tane. Tamam, şimdi kopyalayalım takımı. Hayır, bu değil, bu değil. Bu zaten doğru. Okey. List of technique listede 44 tane oldu. Ha, bayağı iyi. Bir tanesinden 3 tane var. Hangisinden bir bakayım. Çünkü oraya 5 tane oluyor. Ha tabii ki de bu ya. Bu yat değil. Yat da ya yat değil de güçlü olsa da 4 olabilirdi belki. Tamam. Girelim şimdi. 1 milyon 791 bin. Ödülü çok yüksek. Eski oyuncu.
Evet bakalım. Brezilyalıları vardır eğer oyunu bıraktıysa. Aa, full shade gibi. Nedir onun adı? Ay çok kötü oldu. Benimkilerde skill lockdown'u düşüren şey yok. Dur şu. Allah şut çekti. Ama o skill lockdown'u değil. Gördüm onu. Tayland formasını almış. Ama alınıyor mudur o? Bilmiyorum. Ya follow up'ı var ya. Bu gol ki. Bu gol skill lockdown yapacak. Aa yapmadı. Bu maçta yapıyordu normalde diye biliyorum. Bu yapar mı? Bunu yapmasına gerek kalmadı zaten. Açayım şöyle. Hyuga'yı ver. Bakayım düşürüyorlar mı? Allah. Geçtim yanlışlıkla dedim zaten. <laughs> Yanlış yere bastık. Dur. Ne oldu göremedik ya. Bir tane attı ama biz atarız ya. Bir topu alın bir zahmet ve 1 milyon. He, artıyor mu bu maçta? Hangileri artıyor ona da bakalım şimdi. Bu artıyor belli. Maviler mi artıyor? Maviler artıyorsa güzel. Kalecimiz yani uçurur. Bakayım kaç dakika olmuş? 7 dakika olmuş yine iyi. Ve takılma takılma. Okey, Hyuga kaç atıyorsun? İlk şutun daha. Daha ilk şuttan 13 milyon. 30'a çıkar mı bu? Bu şutta çıkmaz da. Çıkabilir yalnız. Bloğu bu kadar varsa çıkabilir yani. Juto'su var. Ishizaki'si de varsa. Aa, bu da var. Oo çok güzel. Buradan yüksek, bayağı yükseldik. Değil mi? 18 aynen. Linkage bloğu da yaptı. Ishizaki'si de var. Bir tane de Ishizaki bloklamıyor muymuş? Çok güzel olur valla. Blokla Ishizaki. Haydi be. Neyse gol zaten bu. Bu imkansız tutamaz. 22 milyon. Okey. Bu takımı yenerim ben. <laughs> Stamina artıyor. Kime bu kim arttırır ki başka acaba? Neyse. Aa, Soda'nın takılı 1 milyon atar mısın? Yok. Atmadı Allah Allah. Atıyor genelde. Bu geçer zaten. Bu maçta rahat geçer. Aynen.
Takımda yakında tüm kartları 1 milyon üzeri yapmak üzereyim. Daha doğrusu. Yapmadım da yapmak üzereyim. Azıcık bir şey kaldı zaten. Soda'nın tackle'ını biraz daha yükseltmem lazım. Onun dışında Owaira'nın tackle'ını, bir de Levi'nin ikinci şutunu. Başka bir şey yok yani. Hepsi 1 milyon üzerinde atıyor onun dışında. Tam 2-1. Ya 2-2 olmasın. Ha bu az önce şey yapmadı. 21 güzel. En yüksek Hyuga olacak sanırım. Follow up var ya. Bitmedi mi daha? Wakashimazu da arada sırada skill'i bitiyor. Bu böyle olunca. Arada sırada hiç bitmiyor. Bu böyle oluyor. Bunu ikincisinde hep böyle yapıyor. Sonrasında işte burada önemli olan. Burada tutacak mı tutmayacak mı? Tutmadı. 2-2. Takıldı ya. Neyse. Gidiyor gidiyor. Böyle kaldı. Bakışımız. Tamam. Şöyle şöyle dokunuyorum Hyuga'ya. Oo verdi. Güzel güzel. Geçti sende. Aa bir de kalt var doğru. 1 milyon olmayan daha. Bu arada bu matchup'ta Hyuga uçar. Aynen 24 milyon. 30'u var mı 30'u? 30'u varsa güzel olur. Var var. Blok çıktı çünkü. Var aynen 27. Bunda var hatta. Yok 29. Hadi 200 bin daha arttı ya. Artar artar. Bu gol o kesin de zaten. Ne bu gol diyorum. 30 milyon aynen şükür. Şükür attın 30 milyonunu. Daha ilk yarı 3-2 yalnız. Ve kaç dakika geçti ya. Bu maçın başlamasından kaç dakika geçti ya. Maçlar acayip uzun oluyor. Size kapatayım ben artık da şey matchup'ları. Bari hızlanır biraz. Hadi. Kapatayım şöyle matchup'ları. Hemen hızlı hızlı geçsin. Bir hızlandı ya. Hah, tackle attı galiba Hyuga. 9 milyon olduğuna göre tackle aynen. Tackle takılma. Tackle attın diye takılıyorsun. Auto'yu alayım artık. Hyuga'ya verecek Hyuga bitmediyse. 4-2 tamam yendim ben bu maçı.
Belli de biraz daha gol atsak. Ay pil düşük diyor ya. Yes. Tamam. Bir de pilin düşmesi kötü oldu ya. Tam 26 yalnız. 26 atıyor hala. İki combo sanırım ama 26 attı yine. Güzel. Görüyorsunuz yani <laughs> takım çok değişti. En sonki videoya göre. Ha hiç eser yok dedim. Niye tutmuyorsun? Kaç dakika geçti az öncekinden. Bu arkadaşımız da bir garip ya. İstese atlıyor, istemese atmıyor. Hyuga'sı var mı? Var. Tabii ki de var. Az önce follow up yaptığına göre var. Bunu tut yani. Bunu tut. Abartma, bunu tut. Hadi artık maç bitsin ya. Pişman oldum girdiğime ya. Hayatımda ben böyle uzun maç görmedim ya. Kombosuz 22 attı yalnız. Ya takılma takılma. Sinirim bozuldu ya. Yani 10 dakika olmuş mudur bu maçtan? Yok, olmamıştır ya. 6-7 olmuştur da 10 dakika olmamıştır herhalde. 6-3. Hadi ya, bit artık ya. Hızlı hızlı. Ha şükürler olsun. Bir de 20-20'deymiş. Buna rağmen <laughs> kaç? Uy, 13.000. 30 milyon da oraya koyduk. Kaçıncı olduk? Ona da bakayım, kapatayım artık. Dünyada. 548 361. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayınız. Görüşürüz.